Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte jailbreak oynayacağız arkadaşlar. Yanımda Altay var. Hadi başlayalım.
Tamam.
Hadi gel başlayalım Altay. Şimdi senin sesin fazla gelmiyor. Tam bilmiyorum onun ne sebebini. Aç onu, aç hemen, aç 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 aç. aç. Dal aşağı dal.
Benim a- şeyim var, arabam var. Ben araba spawnlayabiliyorum ben.
Tamam. Koş. Koş.
Lan! Lan düştüm ben.
Bu arada senden
Sağ sağ sağ.
bu arada sen bu arada senin senden bir ses geliyor.
Ne?
O yüzden sesin çok iyi duyulmuyor.
Tamam.
Çık oradan çık. Spawn et.
Bin. Al. Bin hadi.
Bir silahçıya git çabuk. Şu. Altay bu araba ne kanka?
Monster Truck. Şey nadir. Çok nadir bu.
Alıyorum. Tamam ben de.
Ha?
Silahı düşürmüşüm. Dur geri gi- gideyim de alalım.
Aa bak burada.
Pick up shotgun tamam. Hadi git.
Nereye gidelim?
Şehir merkezine doğru git. Nerede soygun varsa oraya doğru git.
Bankada var, gazinoda var. Gazino yok ya. Key kartın var mı?
Tamam.
Yok.
Key kart yok bende.
O zaman gazinoya gideceğiz.
Tamam. Hayır, kapıyı sen aç ben geleyim. Kapıyı sen aç ben geleyim bankada.
Tamam. Benim key kartım yok ki zaten.
Koş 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 koş.
Ha ben... Ben bu internetimi. Aa, şifre. Şifre, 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 şifre. Şifre, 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 şifre. Şifre, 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 şifre. Şifre, şifre.
Şifre ne lan?
Ha buldum, buldum. kırk altı yetmiş dokuz.
kırk altı yetmiş dokuz tamam gel.
kırk altı yetmiş dokuz.
Nereye yazıyorsun şifreyi?
Burada. Dur.
Egemen girsene hadi.
Lan ben.
Gel. Çabuk çabuk bak. Zaten zaman bitince şey oluyor. Lazerler aktivite aktif oluyor.
Hadi hadi.
Aktif oluyor bak. Kaçtı. Yok Egemen yok, boş ver boş ver. Egemen geri dön çünkü bir dakika sonra işi olacak.
Lan polis geldi.
Çabuk gel. Anne polisi. Zaten elli saniye sonra öleceğiz. Çünkü ben biliyorum.
Çabuk çabuk gidelim. Çabuk polis geldi polis.
Çatı çatı.
Çatıya mı gideceğiz? Tamam.
Çatıdan atla bak. Paraşütle atla bak. Sakın ölme. Ö Paraşütle atla. Paraşütle atla.
Lan paraşütten atladım. Paraşüt kapandı. Gel gel gel. Yolcu gir yolcu. Hadi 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 bas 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 bas. Üf arabaya bak ya.
Şeyden uçacağız. Dağdan uçacağız volkandan.
Araba, arabadaki süspansiyona bak. Öleceksin öleceksin lan öleceksin.
Öyle ölmeyeceğiz oğlum, merak etme.
Araba uçuyor uçuyor arkadaşlar. Araba uçuyor. Evet şimdi ne, eve doğru şimdi şehre doğru gidiyoruz.
Ay ne sakınıyorsunuz? Küfür etmeyeyim ya. Bu senin kanında küfür etmeyeyim yani. Normalde küfür edecektim, etmeyeceğim yani.
Etme etme.
Ya bak.
Bir elli abone olaydı iyiydi.
Ya bir zahmet. Ee, ha bunlar boş boş ne bunlar ya? Ay Egemen atlama. Ha bana boşuna boşuna banka sok. Banka bekleyecekler yani. Aa, nereye gidelim?
E, müzeye git açıktır belki orası.
Sen müzik açık değil ki.
Müzeyi herif uçurdu. Dur grafiklerini tutayım biraz. Açık değil be mesela.
Açık değil. Dur. Belki ben bir sniper'lık yapacağım. Dur. Bir tane helikopter var. Polis helikopteri.
Altay ne yapıyor anlamadım ki.
Ne oldu?
Videoda görürsün ne olduğunu.
Uçtun mu?
Beni yerin dibine soktu.
Yere dibine mi soktum?
Evet.
Tamam geliyorum.
Yok ben ben kendim geliyorum.
Müzeye gel, çabuk müzeye gel.
Ya ben bu o bu bu ses bu süspansiyon bu süspansiyonu değiştireceğim ben gelecek.
Süspansiyonu niye değiştiriyorsun oğlum? Gayet güzel süspansiyonu.
Yok ya, belki bunlar çok problemlerim vardı.
Lan ne problemin olacak?
Ha bir dakika. Ha dur, benim başka bir arabam var.
Evet arkadaşlar, şimdi müzeye gidiyoruz. Altay bekliyor bizi orada şimdi. Yoldayım.
Aha. Ha çabuk Egemen, çabuk müziğe gel. Müzik açık. Egemen.
Geliyorum lan.
Ar arkanda Tesla var. O benim. Tesla'ya bin, Tesla'ya. Egemen, Tesla'ya binsene.
Yo, Camaro'ya bineceğim ben.
Ya sen, iyi sen bilirsin. Zamanını boşalt.
Camaro büyüktür Tesla yeğenim.
Öyle elektrikli ki. Hızlı.
Ne alaka kardeşim, benzinli arabalar büyüktür elektrikli arabalardan. Atla atla hadi koş.
Ah! Egemen bak doğru. Egemen bak sakın ölme burada zaten. Çok. Ben zaten çok şey aldım. Ben, bende ekstra şey var. Kilo var. dört kilo.
Ben de alırım biliyor musun?
sekiz kilo.
Ya bir şu grafikleri bir kısayım ya. Bir
dokuz kilo. on kilo. on. Sen kaç kilo kadar taşıyabiliyorsun?
beş.
Ben on.
Al şunu abicim, al şunları işte.
Ekstra para veriyor. Egemen bak şeyleri al. Bak sakın ölme.
Ben aldım, kapasitem doldu benim. Kapasite doldu yeğenim.
Şeye gel. Bak çabuk gel, çabuk gel. Egemen. Bak şu ışıklarını geç.
Oraya mı attın? Oraya mı?
Gel gel gel. Koş, koş. Aferin Egemen. Gidelim.
O korna ne ya?
Egemen ben. Boş ver. Kaan istedi bunu, Kaan.
Oğlum sen Kaan'la ne ara hiç bu oyunu oynadın da yalan söyleme.
Oğlum söylemiyorsun. Tamam şaka yaptım, ben istedim. Ben bunu Aa, aylar önce aldım bunu.
Araba o kadar hızlı gidiyor ki yani grafiklerim bile yani içine sı- sıçıyor oyunumun.
<laughs>
Ben ke ben kendi arabamla geleceğim.
Aa! Ama polis tutuklamasın seni.
Yok, tutuklamaz.
Sen bilirsin valla.
Senin araban öyle değil ki.
Tutuklanırsa benim... Beğenmedin mi?
Beğenmedim.
Niye?
Tesla cırt abi cırt.
Ben onu... Hayır sen gelme. Sen gelme. Ona helikopterle gelmen lazım. Ben ben
Tamam madem öyle dedin gelmiyorum.
<laughs> şey birisini arabasını aldım. Bay bay. Ben bir tane arabasını aldım. Helikopterle fırlatıyorum.
Öyle olsun Altay, öyle olsun.
Vıy!
Ya bu ne ya?
What? Ha.
Grafik modu.
Aa, adamın şeyleri.
Şöyle işte abicim ya, grafik dediğim bu. Bu ya grafik dediğin. Burada niye bakom var?
Hadi.
Evet arkadaşlar, bugünlük video bu kadar da.
Ya.
E, kaydı kapatıyorum.
Lan.
Hayırlı cuma.